Herkese merhaba. Bugün Haziran ayında okuyacağım kitaplardan bahsedeceğim. Normalde bu videoyu ben birleştiriyordum biliyorsunuz ki Mayıs ayında okuduklarım ve Haziran ayında okuyacaklarım olarak. Ama maalesef geçen ay 3 tane kitap okuduğum için bu videoya aktarmak istemedim. Şöyle düşündüm. Mayıs ayında okuduklarım ve Haziran ayında okuduklarımı ayrı bir video yaparım diye düşündüm. Hem daha fazla kitap olur. Hani 3 tane kitap için değmez diye <laughs> düşündüm. Bilmiyorum. Normalde 5 kitap, 4 kitap okuyordum. Geçen ay 3 kitap okumuş oldum. Neyse, bu videoyu da paylaşmayacaktım ama hem kendim motive olmak için paylaşacağım. Yani Haziran ayında okuduklarım videosu olsun istedim kanalımda. Hem de neler okuyacağımı sizler de görün, belki birlikte okuruz diye düşündüm. Ve kendimle motive olduğum için böyle bir video tekrar paylaşmak istedim. Birazcık kısa olabilir, şimdiden söylemek isterim. Bir de normalde ben her hafta bir tane video paylaşıyordum. Ama bu hafta 2 tane video paylaşmış olacağım. Çünkü dün, yani cuma günü ben okuma maratonu videosu paylaştım. Şurada linkini bulabilirsiniz. Yani oradan bakabilirsiniz. O videoda da çok güzel oldu aslında. Çok güzel kitap okudum. Ve 2 tane de kitap almıştım. Yine bakarsanız mutlu olurum tabii ki. Yani böyle içimden geldi. Pazar günü de bu videoyu paylaşmak istiyorum. Haftada 2 tane video olmuş oldu. Bence güzel oldu yani. Farklı oldu diyebilirim. Umarım severek beğenerek izlersiniz şimdiden. Şimdi geçelim kitaplarıma. Toplamda 4 tane kitap belirledim Haziran ayında okumak için. İlk olarak dörtlü kitabını göstereyim. Konusu hakkında hiçbir fikrim yok gerçekten. Sadece Amazon'da indirimli olduğu için almıştım. Ama güzel olabilir diye düşündüm. Şurayı okuyayım. Dörtlü modern edebiyatın her dem taze kalan yazarlarından Jean, kendi hayatından renkler taşıyan bir ilk romanmış. Paris'in soğuk sokaklarından ve dumanlı kafelerinden geçerek gırtlakta düğümlenen tutkuyla ve hüzünle örülmüş vurucu bir öyküymüş. Uzun öykü galiba. Aynen. Bu şekilde, yani konusunu bilmiyorum ama Instagram'da bir arkadaşım okuyordu ve sevdiğini söylemişti galiba, öyle hatırlıyorum. Bu ay okumak istedim. Zaten kısa olması sebebiyle de zaten dikkatimi çekiyordu. Yeni aldığım bir kitap olduğu için de heves ettim diyebilirim. Bir diğer kitabım, yine herkes de görmüşsünüzdür. Karanlık Kız, yine bunu da yeni almıştım. Filmi de var galiba, öyle hatırlıyorum. Yine konusu hakkında bir fikrim yok. Sırf yazarı merak ettiğim için almak istedim. Biliyorsunuz Napoli romanları adında böyle romanları var. Birkaç taneden oluşuyor galiba. 3 tane mi 4 tane mi? Emin değilim. Eğer ki bunu beğenirsem o kitaplarını da alabilirim diye düşündüm. İlk bununla şans vermek istedim. Çünkü kısa ya, <laughs> o yüzden. Bir de bu da indirimde olduğu için almıştım. Merak da ediyordum. Şöyle çok kısa konusunu size okuyayım. İngiliz edebiyatı öğretmeni Leda yıllar yılı kendini işine ve iki kızına vermiş orta yaşlarda bir kadındır. Kızlarının büyük babalarının yanına Kanada'ya gitmesiyle yalnızlaşacağını düşünür. Ancak beklenmedik bir şekilde özgürleşme, hafifleme hissedince uzun bir yaz tatili planlar. İtalya'nın güneyinde bir kıyı kasabasına giderek hem dinlenmek hem de çalışmalarını tamamlamak ister. Saatlerce güneşlenmek, yüzmek, okumakla huzurlu bir şekilde geçen günler aniden yükselen bir tedirginlik hissiyle gölgelenir. Kumsaldaki bir aile basit bir rastlantıyla hayatına girip günlük rutinini bozunca Leda'nın dengesi alt üst olur.
Zihninden kovduğu gerçeklerle yüzleşmeye başlar. Artık düzenli ve duran bir hayat sürse de geçmişte bir anne ve bir eş olarak geleneklere karşı gelerek hem kendinin hem de en yakınlarının hayatında derin izler bırakacak şeyler yapmıştır. Yani konusu güzel bence. Bir de ben de anneyim ya, merak ettim yani burada karakterimiz de anne ve iki kızı olduğu için. Merak ettim, bakalım. Okuduktan sonra yorumlarımı sizlerle paylaşırım. Bir de bu kitapları göstermemin asıl sebebi de birlikte okuyabiliriz belki Instagram'dan. Okuduktan sonra yorumlaşabiliriz. Hani nereleri sevdik, nereleri sevmedik, güzel miydi, kötü müydü diye böyle güzel olabilir bence. Bir diğer kitabım yine Mayıs ayında okuyamadığım Bir Yaz Gecesi. Bu kitaplığımda uzun zamandır var. Hatta sararmış. <laughs> Yani bir türlü alıyorum alıyorum bırakıyorum yani kitabı. Aslında konusu da güzel. Hatta konusunu okumuştum ben size. Şimdi burada okumak istemiyorum. Mayıs ayında okumuştum konusunu. Güzel yani. Bakalım bu ay okurum diye umut ediyorum. Bu ara çok fazla klasik kitap okuyamadığım için bu tarz kitapları okumaya çalışıyorum. Bir de ben asıl fazla okuyamamamın sebebi havalar çok güzel ya. Oğlum da 1 yaşında böyle yeni yeni yürümeye başladı. Sürekli dışarıya çıkmak istiyor. Sürekli dışarıya çıkarıyorum, parka götürüyorum falan derken kendime vakit ayıramıyorum. Yani kitaplara vakit ayıramıyorum. O uyuduğu zaman okuyabiliyorum. O yüzden bu ayda çok az kitap seçtim ve ince kitaplar seçtim kendime. Bakalım, umarım okuyabilirim. Ve son kitabım yazardan bana hediye gelmişti. Burak Çapraz'dan Jordan, Endülüs ve Elma Ağacı. Gerçekten ismi ve kapak tasarımı bence çok güzel. Öykü kitabı kısa kısa öykülerden oluşuyor. Zaten çok kısa bir kitap. 101 sayfa. Okumak istedim. Araya öykü kitabı almak istedim. Bir tane iki tane şeklinde okurum diye düşündüm. Yine yorumumu sizlerle paylaşırım. Mesela burada diyor ki, kimi zaman bol açılım cümleleri ve psikolojik diyaloglarıyla biraz durup nefes almayı gerektiriyor Burak Çapraz'ın öyküleri. Kimi zamansa Endülüs İspanya'sından Western bir Anadolu'ya bambaşka mekanlarda bizi heyecanlı serüvenlerin merakla beklenen sonlarına götürüyor diyor. Şöyle arka kapağını göstereyim. Yani güzel olabilir diye düşündüm. Bakalım yorumu sizlerle tekrar paylaşırım okuduktan sonra. Toplamda 4 tane kitap belirledim. Bence yeterli diye düşünüyorum. Hani severim diye düşünüyorum. Özellikle ilk başta Karanlık Kız'ı okumak istiyorum. Bir de ben geçen ay Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu kitabına başlamıştım. Hatta şu an onu okuyordum. 30-40 sayfa okudum. Instagram'da da paylaşmıştım. Ama devam etmiyor o kitap. Gerçekten çok ağır ilerliyor bence. Hani ben konuya hakim olamadım. Zaten böyle kendime vererek de çok fazla kitap okuyamadığım için onu maalesef yarım bırakacağım. Geçen aydan olan kitabımı. Onun dışında kitapları okudum sayılır. Hani Aziz Bey Hadisesi'ni okudum. Yine buradan sizi bilgilendireyim. Köpek Kalbi kitabını okudum. Zaten okuma maratonunda ne yaptığını biliyorum kitabını okumuştum. Eğer izlerseniz yine orada da görebilirsiniz. Onun dışında başka kitap okumadım. Yani 3 tane kitap okudum. O yüzden bu videoya eklemek istemedim.
Bunları da okuduktan sonra toplu bir video gelecek. Buradan tekrar söylemek isterim. Böyleydi benim videom. Siz neler yapıyorsunuz, neler okuyorsunuz? Yaz geldiği için çok fazla kitap da okunmuyor maalesef ki. Hani bilmiyorum, ben yine de okumaya çalışıyorum Alparslan uyudukça ya da gece yatmadan birkaç sayfada olsa. Çünkü seviyorum. Çok iyi geliyor, iyi hissettiriyor bana. Öyle film dizi izleyen birisi de değilim böyle. Takip ettiğim film dizi çok fazla yok. Öyle birkaç tane bakarım. Sonra <laughs> devam ederim hayatıma. Bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Okuma maratonu videomu da lütfen izleyin. Çok emek vererek o videoyu çekmiştim. Şuraya tekrar ekliyorum. Böyleydi. Kendinize iyi bakın. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz de Instagram adresim kitaportresi. Yine beni oradan da takip edebilirsiniz. Orada daha çok aktifim. Neler okuyorum, neler yapıyorum. Hikayelerimde bol bol hikaye atmaya çalışıyorum sizler için. Orada birkaç tane güzel arkadaşlıklar edindim. Bunun için çok mutluyum gerçekten. Okumalarımda bana yardımcı oluyorlar. İşte bu kitap çok akıcı ya da değil falan şeklinde. Ya da okuduklarım, yani kitap, mesela bu kitabı bitirdikten sonra yorumlaşıyoruz. Yine çok güzel oluyor. Kendimi iyi hissettiriyor gerçekten de. Yine aşağıda eğer Instagram'ınız yoksa yorumlarda da böyle mesajlaşabiliriz. Ben her yoruma cevap vermeye çalışıyorum zaten. Asla cevapsız yorum bırakmıyorum. Hani değer veriyorum buraya sizlere ve o yüzden her hafta da video çekmeye çalışıyorum. Gerçekten zor yani, zor şartlar altında bazen video çekiyorum. Keşke görebilseniz hani. Böyle hatta bu videoyu da biraz, bu video uzun oldu biliyorum ama biraz sohbet şeklinde <laughs> oldu maalesef. Neyse, buraya kadar izlememişsinizdir galiba ama olsun. <laughs> Hani mesela şu anda Alparslan uyuyor. Ben geldim hemen video çekiyorum. Hani o şekilde videolar çekmeye çalışıyorum hızlı hızlı. Öyle bunu da söylemek istedim. Gidiyorum şimdi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.